Arkadaşlar merhabalar, M F Garage'dan. Ee, yağ filtresini görüyoruz burada. Diyorsunuz ki ne çekiyor acaba? Bu yağ filtresi servis bakımlı, yetkili servis bakımlı. Ee, ismini e, paylaşmak istemiyorum. Ee, F E bir Civic'ten, yeni kasa bir Civic'ten çıktı. Ee, evet, burada filtrenin yapısını görüyorsunuz. Ben böyle markasına falan merak ederim, bir bakayım dedim. Ne marka takmışlar. Orijinal arıyordum, böyle bir bant gördüm. Bandı kaldırdım. Bant da hemen hemen aynı renkte. Ve burada Wunder yazısını gördüm arkadaşlar. Yani Wunder burada bandı sonradan mı yapıştırdı diyenler olabilir belki, e, izini gösteriyorum. Wunder kötü bir marka değil arkadaşlar. Kötü, hiç kötü bir marka değil. Alman menşeli bir marka. Ben de kullanıyorum. Hava filtresini, polen filtresini vesaire. Ama bu durumu neden bir yetkili servis yapar? Bunu bir şey aklım ermedi açıkçası.